Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm bir oynuyoruz. Bu sefer tekim, ilk videom. Yanımda biri yok. Hadi bir bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, odun kırmayla baş... <laughs> Lan sekiz!
Peki.
<laughs> Lan Batu sen ne arıyorsun burada? Ne ara girdin?
Böylesine girdim işte.
Ha, tamam. Hadi gel başlayalım. Bugünkü arkadaşlar e, reklam girdi. Devam ediyoruz.
Özür dileriz kısacası.
Bugünkü ilk amacımız ev yapmak değil mi Batu?
Lan benim sesim...
İlk videomuz çok uzun olmayabilir.
Lan benim sesim neden böyle?
Bir on on bir dakika olabilir ama bunu dediğimde ben hep yarım saatlik yapıyordum.
<laughs>
Sabırlı olan varsa izlesin.
Abi.
Sabırlı değilseniz çıkın gidin videodan.
Abi. Yusuf.
Arkadaşlar hadi bakalım taş işi yapalım.
Aa yarısı. Oy dostum ben selam mı veriyorum?
Batu, e, evimizi nereye yapalım?
Burası daha güzel.
Ben madeni öneririm.
Kardeşim sen yanıma gelsene.
Hı. Bekle, taş kazıyorum. İnşallah videoyu beş saat uzatmam.
Bu ikinci versiyon zaten. Video çekmiştim.
Arkadaşlar normalde bir on dokuz oynayacaktık ama Batu Alp'ın tabletine bir on dokuz yüklenmediği için.
bir on altı.
Evet.
Yusuf adam bir on altı izliyor. Çok kötü değil mi?
İndirebiliyorum ama girmiyor. Verilerim, verilerim eşleşmiyor.
Evet. Arkadaşlar ben
Orada bir sürü şey, orada bir sürü yerimiz var ya.
Arkadaşlar ben normalde iPhone almıştım da iPhone bilmiyor. O çok kötü.
Hı. Kötü yani.
Sadece Roblox oynayabiliyoruz değil mi?
Evet. Be, bir ara belki Roblox videosu da gelir.
Evet.
Yorumlara hangi Roblox videosu istediğinizi önerebilirsiniz.
Arkadaşlar ben bir şey daha söyleyeceğim. Babam telefonda takas yapacağız. Belki bir on on dokuzu öyle indirebilirim.
Arkadaşlar bir geri gidip geldik. Play Store'a girdim yanlışlıkla. Efendim.
Arkadaşlar Yusuf'un arkadaşı beraber oynarız yani.
Evet, birazdan gelecek. Belki birazdan o da dahil olur.
Evet. Evet.
Evimize şu düzlük alanı yapabiliriz ha.
Nerede? Ama ağaçlara çok yakın olması gerekiyor.
Bak burada burada.
Ben
Ağaçlara yakın zaten. Yanında hemen büyük, büyük bir orman var.
okey. Geliyor.
Arkadaşlar bu arada bu tür ağaçlar çok renkli, çok güzel, simsiyah ya.
Arkadaşlar bir on altıda e, keşke Slenderman modu ekleseydim.
Atı Slenderman sandım lan.
Slenderman.
Yemin ederim Slenderman sandım atı.
Ya saç onu. Oyunu ben bir tane hile kuracağım. Hile.
Lan.
Arkadaşlar oyuna bir tane hile kuracağım Slendrina.
Arkadaşlar siz de gördünüz mü bu niye durduk yere yok oldu?
What?
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse biz devam edelim.
Arkadaşlar.
Katliam! Saldır saldır saldır.
Arkadaşlar. Ben balıkım.
<laughs>
Adam tükürdü. Aa hazır maden var. Maden değilmiş, kusura bakmayın arkadaşlar. Lav. Lav su güzel.
Ne? Lav mı var?
Çakıllar kendi kendine düştü.
Ah be. Aa koyun var bir sürü.
Ben ev, ev, ev yapacağım da bana taş balta lazım.
Batu sen madenin taş balta yap. Bende kesinlikle taş balta yok.
La taş var, taş şu karşıda taş var.
Kesinlikle. Burada da taş var.
Ben karşı taraftan taş toplamaya gidiyorum.
Lan ne kadar düzgün bir maden. Aa. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar tekrar geldim.
Evet arkadaşlar madene gireceğim ama şimdi olmaz, ölürüm falan, uğraşamam.
Arkadaşlar zürafa e, güzel diyorsunuz beş değil. beş değil. Kötü derseniz kalbini.
Arkadaşlar ben oyuna yıldız vermeyin lan. Vermeyin.
Arkadaşlar bu eğer Play Store'da yıldız vermiyorsunuz. Yani oyunu beğendiğiniz için diyorum. Beğenmediniz, derseniz kalbini kırarsınız.
İskelet? Da iskelet nereden geliyor? Ses.
Ya.
Arkadaşlar video kasıyorsa özür dilerim. Neden kastığını ben de bilmiyorum. Normalde bu oyun bir gıdım kasmazdı.
Doğru yani. Ama karakter skinleri açık.
Arkadaşlar bu arada hileli oyun indirmeyi bilmiyorsanız e, istediğiniz bir tane oyunun adını yazıyorsunuz ilk başa, sonra da sonra da A P K yazıyorsunuz.
Evet.
Bir tane kurt sitesi çıkacak, oradan giriyorsunuz, istediğinizi indirebiliyorsunuz ama bazı şeyler yok ya, üzülüyorum.
Arkadaşlar ben de zaten birkaç tane hileli oyun var.
Arkadaşlar şu an e, ilk günlük evi yapacağım. İkinci gün, oyundaki ikinci günümüz nasıl bir ev olsun?
Arkadaşlar
Batu akşam oluyor.
ben ben çok kasıyor.
İki tane koyun bular, bulursan kes. İki tane yüne ihtiyacımız var.
Aa ben çok açım ya.
Bakayım bende yemek var mı? Varmış bir sürü.
Tamam taş atayım. Şu arkadaşlar bir tane eski Minecraft biliyorsanız onun bir tane videosu vardı. Artık ben de neden çok kasmaya başladım. Ama kasın bir şey olmaz değil mi?
Hmm. Arkadaşlar şu an kendimize güvenli bir ev yapıyorum ben.
Ne? Oh be.
Bekle ben de açmışım, haberim yok.
What? Ben de o diğer odunlar var. Karşı ev yaparız değil mi?
altmış bir, altmış bir tek yaptım. Odundan koyayım mı?
Yok koyma da. Arkadaşlar bu arada bed, e, biz Minecraft Bedrock oynuyoruz.
Yusuf şu elindeki odun koyayım ne olur.
Hı. Tamam ver, ben ev yaparım.
Yok yok ben yap, ben sana yardım edeyim.
Sen beni koru koru.
Koru tamam.
Şurada zombi var bak.
Sakın arkamda gelmiyor deme.
Geliyor. Geliyor. Kime baktın kardeş? La köylü zombi ne alaka?
Yakınlarda köy var demek ki.
Ne bileyim belki vardır.
Aa, ne? Ben öldürürüm. Ay sakın.
Ölsene pek umurumda olmaz ama neyse.
Su acil yemek lazım ya. Yusuf bana geliyor.
Yemek var. Batu bu bana geliyor ama vuramıyor.
Gel lan buraya, hayırdır o.
Vuramıyor ki.
Arkadaşlar oyun çok ben. Yusuf e, bence öyle yapmasan iyi edersin evi.
Hı. Ya ben nasıl yapacağımı biliyorum, sen karışma. Simetrik yapmakla uğraşamam.
Öldürme. Köylü zombi var lan. Yakınlarda köy var demek ki.
Hı, Batu sen beni kolla.
Ne güzel bir, bir kasıyor değil mi?
Arkamı kolla. X P masamız yok ki. Büyü masamız yok ki, ne yapacağız?
Arkadaşlar keşke onu şey yapsaydım.
Aa,
Gelirim aslında.
arkadaşlar geri geldik. Ee, şey oldu. Neydi, reklam girdi. Bu sürümde çok reklam giriyor.
Evet. Arkadaşlar ben tabletim var mı?
Şu an sallama bir ev yapıyorum. İnşallah olur.
Oo çok güzel yapmaya başladım.
Batu ne oluyor lan?
Arkayı şey, arkayı kapı yapsam.
Ben McDonald's mı yaptım yanlışlıkla?
Yok yok güzel yap. Yusuf ben arkayı kapı yap. Okey.
Tamam tamam.
Bak ocağın da güzel yapıyor. Ocağından yapsa daha güzel olacak evimiz. Tavuk. Örümcek. Gel seni X P kasacağım birazcık.
Arkadaşlar belki bu evimiz kalıcı olabilir. Ya oraya niye açıyorsun ya? Ben oraya mı açtım?
Kapı ora kapı.
Orada değil. Ben başka bir yere açtım kapıyı.
Üçüncü level oldum. Olsun güzel.
Batu sen odun toplamaya git. Ben kendime güven aldım.
Abi ben peki bana kim yardım edecek?
Şey, e, ben de bilmiyorum. Oduna ihtiyacım var.
Kardeşim hemen de odun topluyor.
Creeper!
God.
Hayır. Ya dört can gitti.
Çok gitti.
Kurtar beni.
Umarım kurtarabilirim. Üşenebilirim.
Arkadaşlar videoda üşenme olursa kötü laf diyebilirsiniz. Bazen ben bir tane video atmıştım. Videoda abi üşeniyor musun, yapmıyorsun bir şeyler demişler yorumda. O yüzden insan...
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben normalde Mobizen'i hep yüklerdim. Video çekerdim ama video yüklemeyi bilmiyordum. O yüzden hep boşuna.
Eyvah. Şu... Yanlarda iskelet mi vardı?
Batu ev biraz saçma mı oldu, bana mı öyle geliyor? Yo! İskelet abi nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Oh bedava iskelet.
Odun toplandı. Mantar geldim.
Hoş geldin. Ben şuraya spawn point çekeyim.
Arkadaşlar sizi komiklik için yapıyoruz. Sırf yani.
Yemek pişiriyorum, çok açım.
Ben de crafting table'ı koyayım.
Um,
Koydum Yusuf.
mal dışarıda zaten vardı.
Bir de elde sonra. Şunu da alalım. Alayım mı?
Bana ver.
İçeri geçelim.
Odunları versene ya.
Odunlar var dostum.
Versene.
Pislik. Pislik kastım.
Tamam ver.
on altı stek yani.
Tamam ver.
Al.
Bu stek değil yalnız. Tabii.
Şey, baltalı şey piçik ya.
Neyse bir şey olmaz.
Kardeş.
Kömür yapıyorum şu an.
Ben de bir tane bir tane daha fırın yapacağım.
Gerek yok ama sen bilirsin.
Hani mesela madene gidip şey yaparız işte. Yusuf. Yusuf bura arkasını ne yapacağım? Arkası.
Arka.
Bu ar yani yanları cam açmayacağım.
Arkadaşlar bir gidip geldik. Şayet iki saatte reklam, reklam çıkmıyor diyecektim.
Yusuf karakterini çıkartma.
Tam reklam girdi.
Ne slime var?
Slime ne alıyor lan evde?
O benim lan.
Batu evde slime var. Atsana şunu.
La o be. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Bu ne diyor?
Evde slime mi yaşar?
La çok saçma biliyorum arkadaşlar. Olur.
Nasıl bir cam? Biraz daha yükseltelim.
Aa.
Ha?
Evet, çok güzel bir evimiz var.
Yok burayı kırmayalım. Tamam.
Batu gün
Oh hell no.
ee, senin slime olduğuna emin değilim ama canavar olduğundan eminim.
Ya mal işte.
Gel gel.
Hocam, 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 hocam.
Oy!
Ben vurmam. Benim vurmam. Benim vurmam. Benim vurmam.
Ben hiç vurmadım.
Anam, özür dilerim. Böyle hep yapıyorum.
Öldüreyim mi?
Hayır. Lan hayır bak. Son bir kalbim kaldı.
Bilmem.
Acaba ben
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu ilk videomuz, ilk Minecraft videomuz. Batu bir şey demek istiyor musun?
Ben Minecraft güzeldi. Ev yaptık güzel.
Evet.
Ama evi tam bitiremedik.
Arkadaşlar bu evi diğer bölümde yıkacağız. Video dışı. Yeni bir ev yapacağız videoda. Değil mi Batu?
Evet.
Arkadaşlar diğer videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya gönlünüzden ne koparsa istediğinizi verin. Değil mi Asil? Pardon Batu. <laughs> Adını karıştırıyorum sürekli.
Evet. Evet. Evet, evet dediniz.
Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Hepinize güle güle.